Evet. Fıstığın bebişleri dördüncü haftasında artık kendi başlarına hareket etmek istiyorlar. Hatta odadan dışarı çıkmaya da niyetleniyorlar ama şu an anneleri izin vermiyor. Şu kuzum bir türlü güçlenemedi yavrum ya. Zayıf doğdu, zayıf kaldı. Sadece odalarını temizledim, minderleri falan yıkandı, serdim, ortalık bu hale geldi. Ay boyunu severim senin. Ay çelimsizim benim canı başındaki. Evet, Obelix'imiz her zamanki gibi yeme peşinde. Artık görmüş olduğunuz gibi kendi kendilerine atlıyorlar, kendi kendilerine çıkıyorlar. Böyle. Olay ne? Anlamaya çalışıyor annesi. Çünkü tonu değişti. Ne oldu? Heh. Artık kısmen eğitim zamanındayız. Böyle çelimsiz olduğuna bakmayın ha. En gür seslileri maşallah. Kuyruğu dik tutuyor da bu herhalde. Şu an herkes onu dinliyor. Bugün daha canlı basıyor diğerleri. Daha güçlü duruyorlar.
İki gün önce yürümeleri daha cansız, daha titreyerekti. Bu dördüncü haftanın sonuna yaklaştık neredeyse. Favorim bu benim. Kaşa göze bakar mısınız ya? Bu benim favorim. Tipe bakın ya, tipe bakın. Çok tatlısın sen. Evet, her biri ayrı güzel ama bunda ayrı bir tip var. O yüzündeki renkler. Evet. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Artık anne ökelendi. Sadece çekim yapıyorum kızım. Neden sinirlendin? Bak şimdi. Onu kavrayacak. Bana yaklaştığı için. Bu tarafa dışarıya doğru meyil verdiği için cezalı. Geç. Ve kal. Bakalım burada aynısını yapacak mı? Evet, ben ne yapıyorum? Ekmek veren ben de olsam çocuklara önemli. Yaklaşmamalıyım. Belli bir sınırı var onun. Onun sınırının ötesine geçtiğim zaman benim için bile, yani ben bile onun için tehlike arz ediyorum galiba. Bakın şimdi tepkiye. Daha doğrusu elimdeki telefonun da ne olduğunu bilmiyor tabii ki. Bu aparatın ne olduğunu bilmiyor. Aslında onu rahatsız eden şey benden daha ziyade telefonumun yaklaşıyor olması onu direkt savunmaya geçiriyor. Yoksa biraz önce odasını değiştirdik, elledik tamam falan ama Fıstığın bebişleri ne yapıyormuş? Fıstık bebişleri ne yapıyor kızım? Fıstık. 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 Ne yapıyor bebişlerin? Hayırdır? Sınır koydun benle arana. Ne oldu? Bebişlerle aramıza sınır koydun. Bakalım. Bakalım. Ne oldu? Sana yaklaştırınca sorun yok. Bebişe yaklaştırınca sorun var. Oo, çok pis bakıyorsun ha. Çok pis bakıyorsun. <laughs> Mutlu aile tablosu. Kızım şu an sinirli de olsa. Tamam, kapatıyoruz.